Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hamilelik serüvenimi artık biraz daha sıklıkla paylaşacağım. yirmi dördüncü hafta bitmek üzere. yirmi beşinci haftaya gireceğim. Bununla birlikte birkaç günümü sizinle paylaşmak istiyorum. Sabahleyin kalktım, yulaf lapası yaptım. Normalde sürekli yumurta yiyordum, artık çok sıkıldım. Evde birkaç işim var. Daha sonra e, işlerimi hallettikten sonra hemen hızlıca bir kahve yapacağım. Yanıma saklama poşetine koydum ve bir buzdolabına bölme var. Bu şekilde hemen buzdolabına. Ben üzerimi değiştirdim. Buradaki tulum dar geliyordu arkadaşlar. Şuralarım falan kıpkırmızı oldu. Rahat edemedim. O yüzden değiştirdim. Bu elbiseyi giydim valla. Oh, efil efil. Çok iyi oldu böyle. bir, iki, üç. Tam üç tane yastıkta yatıyorum. <laughs> Burada da benim aşkım var. Benim bir tanem var. Bir tanem. Kargom geldi. Anne sütü kaşığı. Arkadaşlar indirim var. Ee, nefes nefese kaldım. İçeride bir şeyler yapıyordum. Ee, birkaç arkadaşımla konuştum. Bana hemen, e, daha doğrusu bir arkadaşımla konuştum. Bana hemen biberon alma dedi. Bazıları mesela set halinde alıyor. İşte ne bileyim en küçük boy, orta boy, büyük boy şeklinde. Bana arkadaşım dedi ki bazen dedi bebek dedi biberonu sevmeyebiliyor dedi. Ee, bir de sevse de meme reddi olabiliyor dedi. O yüzden dedi bence acele etme dedi. Onun yerine süt kaşığı al dedi. Ben de öyle yaptım. Açmayacağım hiç içini. Yani açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çok uygun fiyata aldım. <clears throat> Biberon da ihtiyaç dahilinde zaten evime iki adım mesafede yeri var. Hemen gider alırım. En kötü yine internetten alırım. Bir günde geliyor zaten diye düşünüyorum.
Ben de çok tatlı Temu'dan üç tane elbise aldım. O kadar güzel ki vintage böyle. Ee, aslında dört taneydi de bir tanesini yanlış göndermişler. Dinozor kostümü göndermişler. Onu iade ettim. Şimdi bunları göstereyim. Bayılacaksınız gerçekten. Bunu bu arada bu takımları reels çekmeyi de düşünüyorum. Bu arada e, yaza giydireceğim ben bunları. Yani kaç ay aldım ben bunları? altı dokuz ay aldım. Bu şekilde şöyle bir tulum. Çok tatlı. Dur, sanki gözükmüyor mu tam? Biraz daha mı eğmem lazım? Şöyle bir tane tulum. Bandanası da var bunun. Aşırı tatlı. Sonra ikinci tulumu yine yazın giydirebileceğim. Ben böyle şeylere bayılıyorum zaten. Beni tanıyanlar o kadar iyi bilir ki. İkincisi bu. Böyle. <laughs> Çok şeker. Üçüncüsü de bu takım. Aslında son aldığım da çok güzeldi. Onu da işte yeni doğduğunda giydirecektim. Aşırı güzeldi. bir üç aydı ya da üç altı ay olması lazım. Ama işte yanlış göndermişler. <sighs> Şansa. Böyle üç tane çok tatlış bir tulum aldım. Ben hazırlandım. Geçen sene aldığım şansa bir kırmızı elbisem vardı. Yani şansa oldu arkadaşlar. Böyle. Ayağıma e, açık mı giysem kapalı mı giysem emin değilim. Ama elbise böyle çok tatlı oldu. Yandaki terlikleri görmezden geliyoruz. Kesit kesit alayım şöyle. Hmm.
Teyzesinin balığı ve biricik kız kardeşim gezmelere çıktık.
<laughs> Evet.
Bir yerlere gidiyoruz.
<laughs> Az kaldı değil mi?
Nokta nokta hanımefendiyle ismini belirtmiyoruz henüz.
Evet evet aynen öyle.
<laughs> Müthiş bir isim ama.
Söylemiyorum biliyor musun? Şu an paylaşmıyorum. <laughs> Sen bir ilk başta çok hmm olmuştun ama sonradan benimsedin değil mi?
Hayır. Hayır, çok güzel isim. Şu an hani o isim normalde ben pek sevmiyordum. Ama şu an müthiş bir isim bence.
Heh, İyi bari.
Bence kızım da çok güzel bir hayat bulacak o isim.
<laughs>
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Video mu fotoğraf değil mi? Teyze yeğen buluşması yaptık. Annesi de geldi. <laughs> Çünkü henüz kendi gelemiyor.
Burada. <laughs>
Ne yapayım yani, hayvan zıplayan bir hayvan. Bakayım şunlara bir dokunayım, peygamber mi? Aha, kablonun üstünde. Zoom yapsana kabloya.
Ya Bihter şurada ya. Gözü mü görmüyor lan bunun?
Kör anlamıyor. Hareket etmeden anlamaz oğlum o.
Hakan her yerinden geçti görmedi. Hay, dur görecek. Ya görmüyor. Bihter aşağıda.
Oğlum sen de çekmiyorsun ki.
Gördü.
Ha, gördü şimdi.
Şimdi uçacak o.
Uzun uğraşlar sonunda hayvanı camdan dışarı yolladık. Şimdi ben birazdan uyuyacağım. Uyumadan önce kefir, muz, fındık ezmesini karıştırıp bızıt yapıp içeceğim ve öyle uyuyacağım. Yarın görüşürüz. Sağını solunu kontrol ede de gidiyor. Bugün hava bulutlu. Bu hafta galiba full böyle olacak. Ben sonbahar geldi diye e, düşünmek istiyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden ilk adımımı hemen bu yastık kılıfını değiştirerek yapıyorum.
Bu kitabı bitirmek üzereyim. Ben çok fazla görüyordum bu arada. E, bu sadece bebek bakımıyla alakalı bir kitap değil. Daha doğrusu bebek bakımı kitabı değil. Amerikalılarla e, Fransızların bebek, çocuk bakımıyla alakalı karşılaştırmalı bir anlatımı var. Bence zaten bizim birazcık daha çocuk eğitimimiz, işte bebek bakma e, kısmımız daha çok Amerikalılara benziyor diye düşünüyorum. Bu kitabı okuduktan sonra onu fark ettim. Fransızlar bu konuda çok daha fazla soğukkanlı. Hani her okuduğumda biz asla böyle değiliz, biz asla böyle değiliz cümlelerini tekrarlıyorum kendi kendime. E, bitirmek üzereyim. Çok güzel bir kitap, akıcı bir kitap. E, mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Şimdi hazırlandık, kısa bir yürüyüş. Hamile taytı aldım kendime. S B'den. Yani Kasım Aralık'ta zorlayacak gibi ama şimdilik idare eder. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Almıyorum ki seni. Hava serin. Geldi en sevdiğim havalar.
Hadi hadi.
<laughs> Ya bak. Sinir etme beni ya.
Bir şey takamayacağım şimdi. Neydi bu?
Dereotlu peynirli kurabiye.
Kurabiye.
Ne kadara geldi? Ne? on dört lira.
on dört yirmi. Çok.
Başka var mı içinde? Dondurmanı koydun mu?
Koymadım, ben koyacağım. Sonra buzluk. Tam dolapta tutuyorum.
Buzdolapta yok mu burada?
Yok, ben koydum şey.
Hı.
He? Ha, onları bilmiyorum koyacağım. Muz koymuyorlar genelde ama.
Koyuyorum.
Nerede konuluyor ben? Marketlerde niye buzdolabında değil?
Çabuk siyahlaşıyor. Tam gözü gözüküyor sadece.
Gel mama yiyelim. Gel. Mama. Gel. Aşkım. Günaydın. Tulumum nasıl? Ben çok sevdim. Kahvaltıya gidiyoruz biz şimdi. Sanki yüzü perdeleştir gözüküyorsun aşkım. <laughs> Kombin çek. <laughs> Yine birlikteyiz.
Evet. Nokta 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 hanımefendinin annesi. <laughs> Hala ismi söylemiyoruz.
Aynen.
Babası da geldi bu sefer. Benim eşim de geldi maalesef. Biz isterdik ki kız kıza takılalım ama bırakmadılar. Aç.
<laughs> Çok sevdim. Bunları hep arkadan çekiyorum. Sevmiyorlar ya. <laughs> Aa, dışarıda da yapılıyor. Güzel. Ya bu ne ya? Evet. Ha var mı? Aa.
Videoda vardı, hala var mı bilmiyorum ama o kadar canım çekti ki onu.
Var var. Menüde var.
Ha.
Ben herhalde bir iki senedir yem, iki senedir falan yemedim.
Yeriz ya.
Kızım sen istesene ondan.
Yapıyor musun güzel?
Dalga geçiyor ya Hakan. Ya en son
İstese yapar, istemiyor
Dalga
fena
demek ki canı
geçmiyorum.
değildi.
Yapıyor ya.
çekmiyor.
Fena değil. Yani çok iyi değil. Daha yeni öğrendi.
İlkinde karıştı olmadı. Karıştığı için.
Ben karıştığım için olmadı değil. Senin, senin yüzünden olmadı.
Ne? Ay sen karıştın.
Nasıl mesela? Sen anlat bakayım nasıl gizemlizin olmadı? Karıştı.
Çok fazla şey koyduydu galiba.
Ben su koyacaktım, su koydurmadı bana. Sonra o biraz kuru oldu. Kaşar yemiş gibi olduk böyle.
Oğlum babaannem hiç yapamıyordu ya. Babaannem de Trabzon hiç yapamıyor. Kadın hep yapmayı deniyordu, yiyemiyorduk.
Aa, gel kıyamam.
Vallahi hiç
Annesi güzel yapıyor kanka.
Aynen.
Yani malzemeler iyi olur.
yapamıyordu.
Kıymak canım çekti.
Yeriz, Hakan yiyor.
Ya hamileyim evet ve bebek istiyor
Bence bebek istemiş olabilir.
Ne o?
kesinlikle.
Ne istiyor?
O mağaza.
Gitmek istiyormuş.
<laughs> Çok güzel.
Mahalle gibi bir yer. Onun yabancılarına.
Ben bunu alıyorum.
Güzel.
Çok tatlı.
Bardak diyor.
Bardak mıymış?
Detaylı ultrasonda bizimki.
Altı taksit altı bin sekiz yüz diyor.
Full süt oldu ha.
Olsun, ben öyle içiyorum.
Soğuk, soğuk süt oldu o.
Olsun. <laughs>
Ice milk. Böyle oldu kendine.
Ben evde de öyle içiyorum ki otuz milim olarak ayarlıyorum. <laughs>
Almancası ne?
Ne?
Nereden bilsin?
Ice milk.
Ne bileyim ben onu.
Milk.
Ice milk.
Süt ne demek?
Milk. Milk.
Milch.
Milk.
Heißt, gene Ice Milk.
Hakikaten çok çok az oldu.
Ice. E, is olarak
İyi oldu.
Ben öyle
yazılıyor.
Evdeki gibi oldu.
içiyorum ama. Tamam, evde öyle içiyorum.
He.
Kurbağa kabımı göstereyim mi?
Göster.
Kurbağa yalnız. Kaplumbağa kabım arkadaşlar bu da.
Çok tatlı.
Yani ne açmış?
Yusuf sen takılıyor musun böyle şeylere?
Biz şimdi eve geldik. Rüzgar var birazcık dışarıda, saçlarım dağılmış. Ee, Flying Tiger'a gittik. Kaseyi aldım kendime. İnternette görmüştüm zaten. Çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir kase, bir adet bol tabağı olarak kullanacağım. Yıkanacak. O yüzden şimdilik bu kısmını da bırakıyorum. Ve tada! Canım komşum bana kendi köyünden incir getirmiş. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. Gamze, selam sana. <laughs> Bugün çok yoruldum ben. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Videomu sonuna kadar izlediyseniz, bakın beğendiyseniz demiyorum, sonuna kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.